Ne diyorsun kızım? Beğendin mi?
Benim fikrimin bir önemi yok.
Bence güzel kız. Sence?
Yani güzelse güzel, bizim konumuz bu değil şu anda. Merve ne oluyor? Gergin misin sen?
Yo. Neye gerileceğim? Hayır, bizim asıl konumuz neymiş onu merak ediyorum.
Abim tabii ki. Çok hızlı gitmiyorlar mı sence de? Daha birbirlerini tanımıyorlar bile.
Hakan, biz de birbirimizi tanımıyorduk. Hayır, ben seni tanımasam abini kıskanıyorsun diyeceğim.